Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars oynayacağım ama kendim 60 seviye yapıyorum. Ya 60 seviye olmak için birazcık kasılmam lazım. Böyle bir 20 falan, 20 maç falan kasılmam gerekiyor. <clears throat> Ya çalışacağım ya. Bunu bölüm halinde yayınlayacağım. Çünkü neden olmasın. <clears throat> Her attığım videoda bir seviye atacağım. Mesela bu video 58 level olunca bitecek. Ya idare edin please. Bu arada bir günde iki tane video attım. Atacağım. İnşallah. Yani ve abone olun da. <laughs> Abone olmazsanız cidden ayıp edersiniz. Ya cidden ayıp edersiniz. O kadar uğraşıyorum sizin için. <laughs> Neyse neyse, birinci olmuyor. Hemen şu yellow'a gidelim de fireball attı sanırım. Klavye sesi çok gelmiş. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gel bakayım. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun? Demir kılıç almış. <clears throat> Duvara yaslanıyor. Gel diyor ama gelmiyor. <laughs> İlla ben mi geleceğim kardeş? Demir kılıcın var. <clears throat> Ya adam kesti beni ya. Ama kesmesi gayet normaldi. Adam demir kılıcı vardı ve sırtını duvara yaslamıştı yani. Ben de ping var. Blok. Onu bir ortaya çekeyim yol dedim. Ne kadar uzun ping var bende ya.
Şu pinge bak. Yatağım da gitti. Ya benim blok bitiyor ya. 11 tane zümrüt var. Abi ciddi misin ya? Ben malım. Oğlum nerede lan bu? Hala fırında mı cidden? Arkadaşlar bu videoyu kaçıncı çekim? Dördüncü çekişimde herhalde. Evet, dördüncü çekişim. O yüzden ben bu video için cidden çok uğraştım ya. Bir abone olun be. Pingim var. 107. Tam 107 ping. 107 bu kadar fazla mı cidden? Yancıyız kardeş. Ping var. Ping'e bak anasını satayım. Yes be.
Ne haber? Oğlum videonun daha açıklaması var ya. Ne yapacağım ben? Acaba YouTube'u bıraksam? <laughs> Şaka şaka. Bu yeri kes ya. Pink. Evet. Tövbe estağfurullah. Diğer maçlar gibi ölmek istemiyorum. Ve ortaya aldım diğer maçlarda. Ve mal mal kendi yolumdan düştüm. Evet. <laughs> Ben düştüm. Ve sanırım blok bitti. Sanırım. Neredeyim ben? Ne oluyor? Lejoin de değil mi? Ha tamam. Ya Emerald'lar gitti ya. Bas bas bas. Kolum ağrıdı ya. Kaç saattir bu videoyu uğraşıyorum. 58 star olayım da bitireyim hemen. <laughs> Ya yarın okul var. Merhabalar. Anam!
Bu videonun devamı bu videonun part 2'si yarın gelecek. Çünkü internetim şu an çok kötü ya. Özür dilerim arkadaşlar.